Merhaba arkadaşlar, hepinize videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox videosuyla karşı karşıyayız. Bugün Roblox oynayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugünkü Roblox'taki oyunumuzun ismi Arcade Obby'den Kaçış arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün okul var, yani hepiniz okuldasınız. Arkadaşlar normalde ben de okuldaydım ama dersim, yani öğleden sonraki dersim boş olduğu için annemle ben aynı okuldayım. Annem de o yüzden beni aldı okuldan, yani birlikte geldik. Onun da öğleden sonraki dersleri boş olduğu için birlikte eve geldik. Ben de bari Roblox videosu çekeyim dedim. Arkadaşlar dün kardeşimle beraber Minecraft videosu çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi oyunumuza giriş yapıyoruz. Evet bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar sizde de Roblox varsa bu oyunu mutlaka oynamanızı tercih ediyorum. Evet. Ve girdik oyunumuza. Şuradan böyle devam edeceğiz. Burada bir şeyler diyor. Şu altını alsam mı ki? Alayım ya. Arkadaşlar bu arada oyunda tekim farkındaysanız. Aa, anahtar bulacağım, dur. Anahtar nerede ki? Ha, burada. Şurada anahtarı alayım. Anahtarı aldım. Şimdi şu kapıyı açacağım. Kapıyı açtım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şunlara değmeden hemen şöyle şu elektrik borularına. Evet arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde geçtik. Bu ne diyor? Watch off war test decorate props. Arkadaşlar ben ne dediğini anlamadım. Benim pek İngilizcem o kadar iyi değildir. O yüzden anlamıyorum yani. Neyse devam edelim. Ah, öldüm arkadaşlar. Yanlışlıkla öldüm. Zıplarken, zıplayayım derken öldüm arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, burada şunu alayım mı? Şöyle bakayım. Aa arkadaşlar 320 Robux ya, benim 320 Robux'um yok. Arkadaşlar benim Robux'um vardı da ama şey oldu. 80 Robux aldım ben ama şu an hepsini harcadım o 80 Robux'unu arkadaşlar. 80 Robux'un hepsini. O yüzden 320 Robux'um yok benim yani. Olsaydı belki alırdım onu. <clears throat> Neyse devam edelim. Burada da şöyle kutuların üstünden şöyle geçeceğiz. Tamam. Burada ışınlanacağız. Aa, oyun var arkadaşlar. Aa, Mario. Aynı Mario gibi. Mario oyunu bu arkadaşlar. Ama öldüm ya.
Neyse şöyle devam edelim. Şöyle dikkatlice. Hadi bakalım. İşte bu. Şuradaki altınları almamız lazım arkadaşlar. Ah, alamadım. Dur şöyle. Arkadaşlar altın bir daha alınmaz ya. Ama altınları almaya çalışıyorum derken öldüm arkadaşlar yanlışlıkla. Ama devam edeceğim. Çünkü pes etmek yok. Şöyle dikkatlice. Şöyle. Evet, geçtim. Hadi bakalım şuradaki altını alabilecek miyim? Ya Allah! Evet, aldım arkadaşlar. Şöyle evet, son anda aldım arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum. Şöyle. Şöyle. Aldım arkadaşlar altını son anda. Şöyle. Ah be, oradaki altını alamadım. Neyse. Yolumuza devam edelim. Şöyle. Aa! Para kazandık arkadaşlar sanırım. Çünkü oradaki kutu şeye değdim ya. Mario bu. Böyle buradan aşağı ineceğiz ve nereye gidiyoruz? Işınlandık arkadaşlar. Gerçekten de biraz iyi oynadım. Burada ne yapacağız? Şunları değmeden şöyle hızlıca geçelim. Evet, geçtik. Şunlara da öldüm arkadaşlar yanlışlıkla. Bu sarılı şeylere değmeyeceğiz. Evet, şöyle geçelim. Dikkatlice şöyle şöyle şöyle. Evet arkadaşlar, geçtim dikkatlice. Şöyle dikkatlice değmeden. Evet arkadaşlar, burada da devam edeceğiz parkurumuza. Tamamdır. Şuradan altınları alarak devam edeceğiz. Evet, burada da ışınlanacağız herhalde. Yine bir oyunun içine ışınlanacağız herhalde. Burası neresi ki? Evet, burada da yine bir parkurla karşı karşıyayız. Şuradan altınları alarak geçtik. Buradan da şu kutulara değmeyeceğiz. Şöyle altınları da almayı unutmayalım, paralı. Şu anda %50 para altınımız var arkadaşlar. Herhalde 51'de bitiyor. Şöyle alayım. Aa evet arkadaşlar, 50'de bitiyormuş. Şu an ben 50'yi geçmişim. Şu an 54 oldu altınım. Bunları alalım çünkü belki oyun sonunda lazım olabilir arkadaşlar. Ama öyle sanmıyorum yani. Öyle oyun sonunda şey olmaz yani, lazım olmaz sanıyorum. Çünkü yani sonuçta ne yapalım ki, orada oyun sonunda şey yapıyorlar zaten. Arkadaşlar birisi de oyunu katılmış. Adı Lana 417 yazıyor. O da yeni katılmış yani. Ben düştüm arkadaşlar. Şöyle dikkatlice şöyle zıpladık mı? Evet.
1, 2, 3. İşte böyle geçtik arkadaşlar. Şöyle dikkatlice geçtik mi? Evet. Geçtik. Burada şuradan devam edeceğiz. Evet. Şöyle ah be. Ama arkadaşlar burası çok hızlı olduğu için geç kaldım birazcık. O yüzden öyle oldu. Tamam, biz devam edeceğiz. Şöyle işte bu. İşte böyle geçeriz arkadaşlar. Şu altını da alsam mı ya? Almayayım. Bir de öyle gidemem zaten. Yani gidebilirim ama zor yani. Sonuçta o şey ileri doğru gidiyor. O yüzden şey yapamam. Buradan devam edeceğiz. Ah be, öldüm arkadaşlar. Şöyle dikkatlice. Evet arkadaşlar. Yine öldüm arkadaşlar. Üst üste öldüm ya. Dikkatlice geçmem lazım buraları. Ya yine öldüm. Burada sıkıntı mı var bu oyunda ya? Bilmiyorum ki ben de. Neyse. İşte bu. İşte böyle geçtim arkadaşlar. Burası herhalde şeydeyim ben. Kanalizasyondayım. O yüzden burada hep pislik var. Burada da şöyle devam edeceğiz. Şuradan dikkatlice arkadaşlar. Tamamdır. Şurada altında alıp devam edelim arkadaşlar. Şöyle. Ama arkadaşlar burada yavaş gitmem lazım. Çünkü hızlı gidersem ölebilirim. Hani ya arkadaşlar orada biraz hızlı davrandım ama hızlı davranmamam lazımdı ama neyse. Devam ederiz, sıkıntı yok. Birisi daha oyuna katıldı. Ya niye öldüm ki arkadaşlar? Dikkatsizliğim yüzündendir. Niye olsun? Şöyle dikkatlice. Evet. Şuraya da geçelim mi? Evet. Şöyle. Şimdi sıra burada. Ve demir. Yapabilirsin sen. Ah. Sıyırdım ya. Şöyle yavaşça. Oha. Arkadaşlar çok korkuyorum şu anda. Aşağıya düşeceğim diye. Şöyle yavaşça. Aşağıya düşmeden olamaz. Az. İşte böyle. Tamam arkadaşlar. Allah az kalsın şey yapıyorduk ya. Neyse. Evet. Şöyle.
Buradan da yavaşça geçeceğiz. Şöyle evet. Böyle geçtik. Altını da almayı unuttum ya. Neyse. Neyse devam edelim. Şuradan gideceğiz. Şöyle buradan geçemem. Şuradan. Buradan da geçemem. Buradan da geçemem. Şöyle evet arkadaşlar, dikkatli bir şekilde geçtik. Ya öldüm arkadaşlar ya. Öldüm. Neyse şöyle devam edeceğiz buradan yine ya. Evet. Şimdi burada ölmüştük arkadaşlar biz. Şöyle aşağı düşerek ölmüştüm ama ben şöyle dikkatlice geçtim. Ve evet burada devam ediyoruz. Öyle. Şu altınları da almayı unutmayalım arkadaşlar. Çünkü lazım olabilir. Burada da yine evet anahtarı buldum arkadaşlar. Arkadaşlar anahtarı ben mi kolay bulurum yoksa anahtar mı kolay çıkıyor? Belki de ben profesyonelimdir. O yüzden öyle. Şimdi burayı açtık. Açalım. Evet arkadaşlar. Ve oyunun sonuna ulaştık. Gördüğünüz gibi oyunda bitirdik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video buraya kadardı. Hepinizi seviyorum. Videomuz burada sona erdi. Hepinizi seviyorum. Diğerki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın.